Merhaba arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Size bugünkü videomuzda grafiklerde önemli yerleri anlatmaya çalışacağım. Bir grafikte önemli yerler nedir diye sorulduğu zaman o grafiğe baktığınız zaman ilk görmeniz gereken veya işleme girecekseniz işleme nasıl bir durumda girilebilir, size onları anlatmaya çalışacağım. Videoyu başlamadan önce size birkaç tane de önerim olsun. Şimdi siz bu işten para kazanmayı düşünüyorsanız, bunu iş haline getirmeyi düşünüyorsanız biraz ciddi davranmanız gerekiyor. Ciddiyetten kastım yeri geldi mi not tutmanız gerekiyor. Bakın mesela şu an ben size 8, 9, 7, 8 tane video anlattım ama sadece bakın bir sayfa iki sayfa anlatmışım gibi. Bu arada bu benim şeyim 25 sayfa vesaire şeklinde oluşuyor. Ben size bunları anlatacağım ama yeri geldi mi not tutun. Yeri geldi mi işte benim anlattığım hoşuna giden noktaları kendinize not tutun. Veya ben anlatmışım, başka bir yerden de bir video izlemişsiniz. Oradan beğendiğiniz durumları işte ben anlatmamışımdır, orada anlatılmıştır. Oradan beğendiğiniz yeri oraya da yazarak şey yapın. Yani kısaca kendi notunuz olsun. Çünkü insan olarak unutuyoruz. Bu işten de para kazanmayı düşünüyorsanız ciddi davranıp bu işe gönül verip o şekilde hazırlanmamız gerekiyor. Çok konuştum arkadaşlar. Grafiklerde önemli yerlere bir bakalım. Şimdi arkadaşlar, siz ilk olarak bir grafiğe baktığınız zaman baktığınız grafik yukarı doğru gidebilir veya aşağı doğru gidebilir veya range dedikleri grafik yatay gidebilir. Zaten grafikler ya yukarı çıkar ya aşağı iner ya da yatay gider. Üç tür grafik olduğumuzu zaten önceki videolarımızda işledik. Şimdi burada size şöyle söyleyeyim. Destek ve direnç. Abi ben işleme gireceğim ama ben bir tane işte parite açtım. Parite dediğim işte altın grafiğidir, Bitcoin grafiğidir, işte gümüş grafiğidir veya altcoin'lerden herhangi birinin grafiğidir. Açtınız. Bu grafiğe baktığınız zaman ben bu grafikte işleme girebilir miyim? İşleme girmeli durumlarınızdan bir tanesi şu olması lazım. Abi bakacaksın. Sen bu şu an diyelim ki saat 13.03 geçiyor. Ben şu an 13.03'te diyelim ki paramla para kazanmaya çalışacağım. 13.03'te ben bir tane grafik açtım. Bu grafikte ilk bakmanız gereken nokta bu grafik destek mi direnç bölgesinde mi? İkisinde de olmayabilir bu arada. Destek ve direnç bölgesinde vesaire değilse gidersin başka grafiklere bakarsın. Hatta mesela şeyleri çok duymuşsunuzdur. Böyle Telegram gruplarında veya videolarda vesaire şey derler. İşte ben şu coin'e alarm kurdum. Alarm ne demek? Adam diyor ki ben destek ve dirence alarm kuruyorum. O alarma geldiği zaman çalıyor. Çaldığı zaman da ben ne yapıyorum? Gidiyorum işlem alıyorum. Yani işleme giriyorum. İşte satış yönlü veya alış yönlü işleme giriyorum. Kısaca destek ve direnç noktalarını bir kere bakmanız gerekiyor. Arkadaşlar şu grafiğe bakarsanız yukarı doğru gittiği için bu yükselen bir grafik. Yükselen bir grafikte ne olur? Direnç olur. Dirençler arkadaşlar şunlar bak.
Bunu daha önce anlattım ama bakın grafik buraya gelmiş, birinci seferde dönmüş. Buraya gelmiş, ikinci seferde dönmüş. Burada ikinci seferde dönmüş ya. Benim çizeceğim bu yeşil, benim çizeceğim bu yeşil arkadaşlar nedir? Dirençtir. Dirençte kavramınız ne olur? Ya bu grafik buraya geldiği zaman dönebilir diye düşünmeniz gerekiyor. He, burada yeri geldi mi şu yeşili vurup da geçebilir veya yeşilden arkadaşlar dönebilir. Bunda da size sonraki videoda size mum yapılarından, engulflardan, işte inside bar'dan, işte pin bar'ı zaten önceki videolarda biraz hafif bahsettim. Mumları anlattığım zaman şey yapacaksınız. Yani şurada mesela önceki videoda da var. Şurada bir engulf. Engulf gördüğün zaman arkadaşlar diyeceksin ki he, burada artık dönebilir. Dönebilir. Burayı kırdığı zaman da yukarı doğru yükselebilir diye düşünmeniz gerekiyor. Bir de size destek olarak göstereyim. Şu da aşağı doğru giden bir grafik. Bakalım burada destek vesaire var mı? Şu grafiğe baktığın zaman anlayacağın ifade nedir? Diyeceksin ki ya bu sanki aşağı yönlü gidiyor. Bakın grafik aşağı doğru gidiyor. Zaten belli böyle ben bazen grafikleri böyle ilk bu işlere başladığım zaman ulan bu nasıl aşağı gidiyor, nasıl uzağa gidiyor? Böyle uzaktan baktığın zaman gençler böyle aşağı doğru gittiği zaten fark ediliyor. Aşağı doğru. Bu aşağı doğru giden bir grafik. Aşağı doğru giden bir grafikte bakalım burada direnç var mı? Grafik bir defa gelmiş, burada dönmüş. Bak şurada da gelmiş dönmüş ama buradan sonra tekrar aşağı inmiş, onu almıyoruz. Burada da arkadaşlar burada bir dönmüş. Şurada eğer dönseydi burayı mesela destek olarak kabul edebilirdik. Grafik buraya gelmiş dönmüş, sonra çıkmış, tekrar gelmiş, bu yeşil bölgeden dönmüş. Eğer böyle iki tane nokta yukarıdaki dirençte anlattığım gibi iki noktada vesaire dönerse siz diyeceksiniz ki ya burası bizim destek olarak çalışıyor dersiniz. Bura bize destek olarak çalışıyor dersiniz. Destek noktası olarak çalışıyor dersiniz. Burada ne yapacağız hocam? Bizim önlemimiz ne olacak? Yani grafik mesela diyelim ki buraya geldi. Buraya geldikten sonra sen burada bir mum yapısı gördün. Yani yukarı çıkabilecek pin bar'dır, engulf'tur, işte inside bar'dır. Yeri geldi mi burada hacimli bir mumdur. Gördüğün zaman he, ben buradan artık grafik dönüyor, destek bölgesinden aldım. Bu arada yani kısaca siz bir ürüne almaya çalıştığınız zaman veya satmaya çalıştığınız zaman mesela direnç bölgesi veya işte destek bölgesini baz almanız gerekiyor. Yani buradan alınabilir. Diyelim ki spot alıyorsunuz, buradan satmanız gerekiyor. Veya vadeli işlem yapıyorsunuz. Vadeli işlemlerde buraya gelince satılabileceği veya buraya gelince vadeli işlemlerde alınabileceğini düşünmeniz gerekiyor. Gelelim şu durum arkadaşlar. MSB, OB, BB, B, MB. Şu market structure break, yani marketin kırılımı, break kırılımı. Bunları yazmamdaki sebep yabancı kaynaklarda da bu şekilde geçiyor. Order block. Order block da arkadaşlar bakın şu MSB marketin kırıldığı yer. Marketin kırıldığı ne demek? Yani bir grafik var. Bir grafik var. Grafik yukarı, yani grafik yukarı giderken bu dönüyor artık. Hiçbir şey sürekli yukarı gitmez. Bir süre sonra dönmesi gerekiyor.
Aşağı döndüğü yeri söylüyor. Veya aşağı giderken de yukarı döndüğü yere market kırılımı, yani marketin döndüğü yer MSB diyorlar. Order block, diyelim ki bu market yukarı doğru gidiyor ya. Market yukarı doğru gidildikten sonra bir yerden dönüyor ya. Döndüğü zaman en tepe noktası veya en dip noktası oluyor. Bunu anlamamış olabilirsiniz. Birazdan şekil üzerinde anlatacağım. Breaker block da arkadaşlar, bak mesela şunlar aynı manaya geliyor genelde. Birine breaker block diyorlar, birine MSB diyorlar. Aslında aynı mantığa geldiğini bilin. Farklı kavramlar gibi gözükse de aynıdır. Şu da aynıdır arkadaşlar. Aslında şu üçü aynıdır. Şu üçü aynıdır. Hocam o zaman isimleri niye farklı? Bunlar şimdi bazıları mesela bu aniden kırma. Mesela bir grafik var. Böyle gidiyor gidiyor gidiyor, böyle elime dikkat edin. Gidiyor gidiyor gidiyor, aniden kırıyor. Mesela bu kırmızı breaker bloktur. Şu an anlatacağım. Minitasyon bloğu dedi diyorlar buna. Minitasyon bloğu da şu oluyor. Grafik kırmadan önce biraz hafif şey yapıyor. Böyle biraz yavaş yavaş işte böyle biraz hareketsiz gidiyor. Hemen kırmıyor yani. Biraz uyku dönemi yaşıyor. Range dedikleri veya böyle bir konsültasyon dedikleri bir durum, böyle hafif hafif şey yapıyor. Salınımı hemen yapmıyor. Ondan dolayı buna da minitasyon bloğu diyorlar. Yani kısaca şu üçü aynı, farklı bir şey değil. Şimdi dikkat ederseniz şunları size anlatayım. İlk olarak arkadaşlar bu grafik üzerinde sizlere göstermeye çalışayım. Şimdi arkadaşlar yine dikkat ederseniz bu yükselen bir grafik. Bakın arkadaşlar, elime dikkat edin. Bunu ben böyle çiziyorum ama bunların üzerinde işte tablet de olsa şey de olsa mumlar vesaire çok çizmek biraz zor olabileceği için bu şekilde çiziyor. Bunları arkadaşlar grafikler üzerinde görürsünüz. Mumlar üzerinde de zaten işte kendiniz işaretleyebilirsiniz. Veya yeri geldi mi size indikatörleri de anlatacağım. Epey bir indikatör hakkında bilgim var, nasıl kullanmanız gerektiğini onları da anlatacağım. Mesela zigzag indikatörünü vesaire açarsanız mesela bunu da görebilirsiniz isterseniz. Yani aslında kırılmış mı kırılmamış mı o şekilde görebilirsiniz zigzag indikatörüyle. Grafik arkadaş gitmiş gelmiş gitmiş gelmiş gitmiş bu şekil gelmiş. Arkadaşlar bak, buradan aşağı salmış. Eğer şuradan geldikten sonra burayı şu elimi gösterdiğim nokta var ya, orayı kırsa dersiniz market kırılmış. Buradan gitti arkadaşlar, tekrar aşağı geldi bu çukur kısmına. Şimdi çukur kısmını şu yukarıda grafik çıkmış ya tekrar böyle. Bu çukur kısmı elimin olduğu yer. Eğer grafik gelip bir süre sonra bu aşağıyı kırıyorsa arkadaşlar bura artık kırılan bölge oluyor. Sarıyla göstereceğim. Sarıyla göstereceğim. O zaman bakın benim grafik bu çukur bölgesini buradan ne yapıyor? Kırıyor. Buraya arkadaşlar grafik yukarı doğru giderken bu çukuru yukarıdan aşağı kırdığı için bu sarı bölgeye ne dersiniz biliyor musunuz mu? MSB diyorlar. Market kırılımı veya breaker block da diyorlar.
Bu ikisi oluyor. E hocam, bunu anlattın da bu ne manaya geliyor? Arkadaşlar, bu MSB veya breaker blokları grafikleri çizerken bunları gösteriyorlar. Ben çizdiğim bu sarı çizgi daha sonra adamlar işte şurada bir yerlerde işlem alırken şunu düşünüyorlar. Bu grafik daha sonra işte bu sarı bölgeye geldiği zaman dönebilir hissi uyanıyor. Bu grafik diyelim ki şuralarda bir işlem var. İşte buraya doğru böyle gidiyor, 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 böyle geliyor. Sonra işte bu nokta sarı bölgeye böyle uzatalım. Diyelim ki bu sarı bölgeye geldi şurada. Sarı bölgeye geldiği zaman şöyle düşünüyorlar. He, bu sarı bölge MSB, marketin kırıldığı yer veya breaker block, yani yine kırılım olan yer. E, ikisi aynı manaya geliyor dediğim gibi. Buradan dönebilir hissi uyanıyor. O zaman siz grafiklerde MSB veya BB, MB bu salınımlı şura böyle salınımlı olup böyle kırsaydı ona MB diyorlardı. Yani şu üçü anlamı aynı manaya geliyordu. O zaman ilk olarak bu sarıyı çizdiniz. Grafik buralardan dönebilir. Tamam. Grafik de buralardan dönebilir. Şu sarıları arkadaşlar şuradan silelim. Burayla işiniz yok. Peki hocam, şurada şu üçünü gösterin de order block nedir? Arkadaşlar, şimdi bu kırmızıyla kırıldı ya. Diyorum ki kırılmadan önceki tepe. Arkadaşlar, kırılmadan önceki tepe şura değil mi? Kırılmadan önceki tepe şura. Buraya da arkadaşlar order block diyorlar. E ne oluyor hocam? Şimdi diyelim ki senaryo şu an çiziyorum. Senaryo şey yapalım. Grafik kırıldı. Kırıldıktan sonra arkadaşlar böyle geldi. Buraya geldikten sonra arkadaşlar muma baktıktan sonra buradan dönebilir. Bak, MSB'den genelde döner. Onu söyleyeyim, bak bu sarı çizdiklerim önemli. Onu bilin. Buradan geldi arkadaşlar, döndü. Daha sonra döndü arkadaşlar. Burada geldi, işlemini açtın. İşte şurada short açtın. Yani aşağı yönlü. Burada geldi grafik, geldi geldi. Sonra buraya mesela bir iki defa denedikten sonra yukarı çıktı. Grafik bu orta kısımdayız. Ne diyeceğim? Bu sefer de şu yukarıda bir order block vardı. Bu order block'tan dolayı grafik şu sarı noktaya geldiği zaman burada da dönebilir diyeceksiniz. Tamam. Yani kısaca şu order block ve MSB dedikleri kavramlarda grafik yukarı çıkarken burada dönebilir diye düşünmeniz gerekiyor. Yükselen grafikte zaten grafik böyle yukarı doğru çıktığı zaman dönebilir. Bakın tekrar göstereyim. Şu kırmızı bölgelere bakın. Bakın bu grafiği buraya getirdim, döndü. Grafiği buraya götürdüm, döndü. Neye göre dedim? Yani burada ihtimalleri söylüyorum ama genel olarak işe yaradığını bilin. Mesela iki defa denedi, döndükten sonra mesela üçüncü defa geldi, burayı MSB çalışmadı, yukarı çıktı. Yukarı çıktıktan sonra bu noktadan sonra tekrar gelip mesela şu order block'un şu çizgisini uzattıktan sonra burada da dönebilir diye düşünmeniz gerekiyor. Bunu sizlere anlatayım. Var mı problem? Yoktur. Hocam bir de dipte gösterebilin. Arkadaşlar yine buna da gösterelim. <clears throat> Dikkat ederseniz grafik aşağı düşen bir grafik. Aşağı inmiş, yukarı çıkmış. Şu elim noktayı gösteriyor. Bu alçalan grafikte de şu tepeyi var ya. Tepeyi eğer şuradan aşağı salınımdan sonra yukarı çıkarsa yine kırılım olur. Ama yukarı çıkmamış dikkat ederseniz bundan sonra. Aşağı inmiş, şu çukura kadar inmiş. Çukura indikten sonra arkadaşlar tekrar yukarı çıkmış. Elim şu an bu tümsekte, yani tepede. Şimdi diyeceksiniz ki elim bu noktaya hocam geldiği zaman, şöyle geldiği zaman, yani bu tepe noktasını kırdığı zaman ne olacak? Şu tepe noktasını kırdığı zaman buna ne diyeceklerdi? MSB veya işte breaker block diye düşünmeniz gerekiyordu. Burayı kırdı çünkü. Bu kırmayı tekrar söyleyelim. Düşen bir grafikte şunu kırdığı zaman, şunu bir kırdığı zaman artık grafik yukarı doğru artık yöneldi. Yani dedim ya, bir grafik sürekli de düşmez. Düşmeyeceği için buradan sonra da yukarı çıkabileceğini düşündük. Bura MSB. Şurayı anlatmıştık ya. Order block neydi? Kırılmadan önce tepe veya dip. Bunda kırılmadan önce tepeydi. Bunda da kırıldı ya. Kırıldıktan sonra tepe veya dip. Burada tepe olmayacağı için gençler şurası dip oluyor. Şu çizdiğim neresi oluyor? Buraya da şey oluyor. Order block diyor. Bu order blocklar ne manaya geliyordu onu tekrar anlatayım. Yeşilden göstereyim. Diyelim ki burayı kırdı ya. Bu tekrar buraya geldi diyelim. Aha, buraya geldi. Burada bir mum yapısı gördükten sonra buradan seker tekrar yukarı atabilir kendini. Yani MSB veya breaker block'ta destek ve direnç gibi çalışır. Buradan yukarı atabilir kendini. Başka order block diyelim ki burayı denedi arkadaşlar. Bir daha geldi denedi. Sonra ne yaptı? Bir şekilde aşağı kırdı. Böyle gidiyor, gidiyor, gidiyor. Daha sonra buraya geldi. Buradan da arkadaşlar dönebileceğini düşünmeniz gerekiyor. Kısaca arkadaşlar bugünkü derste benim size anlatacaklarım bunlardı. Bunlar grafiklerde önemli yerlerdir. İnsanlar bu grafikleri bazen dikkate almazlar. Bu grafiklerin önemli olduğunu bilin. Neden önemli? Çünkü burada aslında biraz da işlem yerleri olduğunu bilin. İnsanlar gelip genelde şöyle yapıyor. Çoğu insan direnç, mesela profesyonel adam dirençten işlem alır. Veya profesyonel adam işte destekten işlem alır. Profesyonel kişi order block veya MSB gibi yerlerden işlem alır. Yani gidip şu arada işlem almayın. Aralarda işlem aldığınız zaman arkadaşlar kazanmama ihtimaliniz biraz daha yükseliyor. Çünkü yani ya kazanırsın ya kaybedersin ya. Kazanmama ihtimalin biraz daha artıyor. Çünkü burada mesela grafikte sen şurada bir yerdesin. Şurada bir yerdesiniz diyelim. Diyelim ki sen şurada bir grafik burada bir yerde. Sen burada bir yerdesin. Burada şu an düşünemiyorsun işte. Acaba aşağı mı kıracak? MSB'ye mi? MSB noktasına mı gelecek? Yukarı mı çıkacak? Yani işlemleri kısaca bu sarı çizdiğim yerler veya bu destek veya direnç dediğimiz yerler, buralarda aslında işlem alınmaya çalışılsa biraz daha şey olur, biraz daha güvenli olur. Yoksa zaten kazanma veya kaybetme imkanı olduğu için oluyor. Bunları bilirseniz biraz daha profesyonel olursunuz diyeyim. Bir de şunu bilin, bazen bana yorumlarda şunu çok yazıyorlar. Hocam Ya bunlar hocam bizim ne işimize yarayacak? Market maker dedikleri, yani balina dedikleri, parası çok olan insanlar hangi yöne isterse o yöne gider. Arkadaşlar, balina kim olursa olsun. Şimdi bu işlerde bankalar var, büyük şirketler var. Onların ekonomistleri, işte tecrübeli insanları vesaire var. Paralarının yönetildiği kişiler var. Yani birileri yönetiyor parayı. Onlar işlem alırken bunları bilerek işlem alıyorlar. E şimdi insanlar bunları bilerek işlem aldıkları için senin de bunları öğrenmen gerekiyor. Bazıları diyor balina işte nereye isterse öyle gider. Doğru diyor. Doğru diyor ama şimdi düşünsenize, bir balina olsun. Dört tane balina var. Bir tane balina var. Dört tane balina bu grafikleri herkes şey yapıyor. Bir balina diyor ki ben balinayım zaten. Yani param çok. Ben istediğim yöne gider. Bekle gider. O dört tane balina yeri geldi mi seni şey yapar. Halt eder. O yüzden yani bu teknik analiz dedikleri durumları bilmeniz gerekiyor. Yani böyle kafadan işleme girmememiz gerekiyor. Doğru diyorlar. Yere geri geldim grafikler bazen bakıyorsun işte bu anlattığımız yerlerde dönmeyebilir. Destek ve direnç çalışmayabilir. Bunlar doğru şeyler. Ama çoğu zaman da bunlar tutan şeyler. Bunları bilmemiz gerekiyor. Bu arada videomuzu beğenmemizi, geri geldiğimizi işte TikTok'tur, Instagram'dır bu hesaplarda da bizi takip ederseniz sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şu anlık kendinize iyi bakın.